Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün beslenme dünyasının son dönemdeki yıldızlarından birini, yulafı ve yulaf diyetinin gerçekten kilo verip vermediğini konuşmak için buradayız. Yanımızda yine çok kıymetli konuğumuz sevgili diyetisyen Saniye Anne var. Saniye Anne, hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk Aslıcığım. Davetin için çok teşekkür ederim. Yulaf, besin değeri yüksek, çok faydalı bir tahıldır. Ancak yulaf diyeti adı altında yapılan bazı uygulamalar tek yönlü ve sürdürülemez olabilir. Önemli olan yulafın faydalarını doğru anlamak ve onu dengeli bir beslenmeye nasıl dahil edeceğimizi bilmek. Saniye Anne, yulaf diyeti tam olarak nedir? Genellikle nasıl uygulanır ve vaatleri nelerdir? Yulaf diyeti genellikle belirli bir süre boyunca, örneğin bir hafta veya 10 gün, ana öğünlerin tamamının veya büyük bir kısmının yulaf ve yulaf bazlı ürünlerden oluştuğu oldukça kısıtlayıcı bir beslenme modelidir. Genellikle az yağlı ve az şekerli olarak hazırlanır. Vaadi hızlı kilo kaybıdır. Bazı versiyonları sadece yulaf lapası, bazıları ise yanında meyve ve az miktarda proteinle sınırlıdır. Yulaf diyetinin kısa vadede hızlı kilo kaybı gibi vaatleri var. Bu gerçekten işe yarıyor mu ve neden ilk başta hızlı sonuçlar görülebiliyor? Evet, kısa vadede hızlı kilo kaybı gözlemlenebilir. Bunun nedenleri: kalori kısıtlaması. Yulaf diyeti genellikle kalori alımını ciddi oranda kısıtlar. Çok az çeşitlilik olduğu için doğal olarak daha az kalori alırsınız. Yüksek lif içeriği. Yulaf özellikle beta-glukan adı verilen çözünür lif açısından çok zengindir. Lif, tokluk hissini arttırır ve sindirimi yavaşlatır, bu da daha uzun süre tok kalmanızı sağlar. Su kaybı. Hızlı kilo kaybının bir kısmı karbonhidrat alımının azalması ve vücuttaki glikojen depolarının boşalmasıyla ilişkilidir. Yani evet, kısa sürede tartıda eksilen rakamlar görebilirsiniz. Ancak bu sağlıklı ve kalıcı bir yağ kaybı anlamına gelmez. Peki asıl sorumuza gelelim. Yulaf diyeti uzun vadede güvenli mi? Bu kadar tek yönlü ve kısıtlayıcı bir diyetin vücudumuzda ne gibi olumsuz etkileri olabilir? Besin eksiklikleri riski var mı? İşte burası çok kritik Aslıcım. Yulaf diyeti uzun vadede kesinlikle sürdürülebilir ve sağlıklı değildir. Tek yönlü ve kısıtlayıcı olması nedeniyle ciddi riskler taşır. Besin eksiklikleri. Yulaf ne kadar faydalı olsa da tek başına vücudun ihtiyacı olan tüm vitaminleri, mineralleri, esansiyel amino asitleri ve sağlıklı yağları sağlayamaz. Demir, B12, D vitamini, omega 3 ve çeşitli minerallerin eksikliği çok yüksektir. Kas kaybı. Yetersiz protein alımı ve kalori kısıtlaması kas kütlesinin kaybına yol açabilir. Bu da metabolizma hızının daha da yavaşlaması anlamına gelir. Metabolizma yavaşlaması. Aşırı kalori kısıtlaması vücudun kendini kıtlık moduna sokmasına ve metabolizma hızını düşürmesine neden olabilir. Sürdürülebilirlik ve yoyo etkisi.
Aşırı kısıtlayıcı olduğu için uzun vadede sürdürülmesi neredeyse imkansızdır. Diyeti bıraktığınızda hızla geri kilo alımı, yoyo etkisi kaçınılmaz. Hatta başlangıç kilonuzdan daha fazlasını alabilirsiniz. Ruh hali ve psikolojik etkiler. Tek düzelilik, sosyal izolasyon, yeme bozukluklarına yatkınlık ve yiyeceklerle sağlıksız bir ilişki geliştirme riski taşır. Sindirim sorunları. Aşırı lif alımı, su tüketimi yetersizse veya tek tip lif alımı bazı kişilerde şişkinlik, gaz veya kabızlığa neden olabilir.
O zaman yulafın faydalarından yararlanmak için onu nasıl bir beslenme düzenine dahil etmeliyiz? Yani yulaf diyeti yerine yulaf içeren sağlıklı beslenme nasıl olmalı?
Aslıcım, yulafı bir diyet aracı olarak değil, sağlıklı bir beslenmenin değerli bir parçası olarak görmeliyiz. Kahvaltıda yulaf ezmesini süt, hayvansal veya bitkisel ile pişirerek üzerine taze meyve, çilek, muz, bir avuç kuru yemiş, badem, ceviz ve chia ve keten tohumu ekleyerek besleyici bir kahvaltı yapabilirsiniz. Ara öğünlerde yulafı smoothie'lere ekleyebilir veya ev yapımı az şekerli yulaf bisküvileri, muffinleri yapabilirsiniz. Ana yemeklerde yulafı köftelere, sebze yemeklerine veya çorbalara kıvam verici olarak ekleyebilirsiniz. Önemli olan çeşitlilik. Tek bir besine odaklanmak yerine dengeli bir beslenme düzeni içinde yulafa yer vermek tüm besin öğelerini almanızı sağlar ve sürdürülebilir bir kilo yönetimi sunar.
Saniye anne, yulaf diyeti konusundaki bu kapsamlı bilgilerin için çok teşekkür ederiz. Peki izleyicilerimize vereceğiniz son ve en önemli mesaj ne olurdu?
Aslıcım, anahtar mesaj hızlı ve şok diyetlerin peşinden koşmak yerine kalıcı ve sağlıklı alışkanlıklar edinmektir. Yulaf çok faydalı bir besin olsa da onu tek başına bir diyet olarak görmek ve tüm öğünleri ona dayandırmak doğru değildir. Beslenmede çeşitliliğe, dengeli protein, lif ve sağlıklı yağ alımına odaklanın. Kilo vermek bir süreçtir ve sabır ister. Sağlıklı bir yaşam tarzını benimseyerek hem ideal kilonuza ulaşın hem sağlığınızı koruyun.
Saniye anne, gerçekten çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle. Yulaf diyeti konusundaki kafa karışıklığını giderdiğinizden ve bizlere yol gösterdiğinizden eminim. Sevgili izleyicilerim, bu bilgileri hayatınıza uygulamayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıya bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.